Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte AYT Tarih 30'lu denememizin kaçıncı denemesindeyiz? 10. denemedeyiz. Sizlerle birlikte denemeleri çözmeye devam ediyoruz. İnşallah sizlere fayda sağlıyordur çokça. Kitabımızın linkini, denememizin linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan satın almak isteyen arkadaşlarımız oradan satın alabilir. Sınavdan önce mutlaka çözmeniz gereken bir başucu bir denemedir. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden de ilk sorumuza başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Olay hayat içerisinde tek tek meydana gelen değişimlere verilen isimdir. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olayın özelliklerinden biri değildir diye sormuşuz sorumuzu. Tarihi olaylarda yer zaman belli mi arkadaşlar? Var mı? Var. Bakın tarihi olguda yoktur ama tarihi olayda yer zaman vardır. Tarihi olay kısa sürelidir. Tarihi olgu uzun sürelidir, unutmayınız. Tarihi olay somut ve özeldir. Tarihi olgu ise soyut ve geneldir arkadaşlar. Tarihi olay kendine has özellikleri vardır. Ama süreklilik yok arkadaşlar tarihi olayda. Tarihi olguda vardır süreklilik. Burada cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıda Anadolu'da kurulan ilk çağ devletleri ile başkentleri eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye sormuşuz sorumuzu. Bakıldığı zaman Urartuların başkenti neresiydi? Tuşba mıydı? Evet, Tuşba'ydı. Bugünkü Van'da arkadaşlar. Lidyaların başkenti Sardes mi? Evet, Sardes. Bugünkü neresi? Manisa'dır. Hititlerin başkenti neresidir? Hattuşaş mı? Evet, bugün Çorum'dadır. Friklerin başkenti Gordion mu? Evet, Gordion'dur. Günümüzde Ankara'nın Polatlı ilçesinde yer alıyor Gordion'da. Burada hepsi doğru olmuş oldu. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın görev ve sorumlulukları arasında yer almaz diye sorduk. Halka adaletli davranmak hükümdarın görevi mi arkadaşlar? Evet, görevidir. Ülkeyi şer'i hükümlere uygun yönetmek. Bakın İslamiyet öncesi diyoruz. Şer'i hükümler zaten İslamiyet'le birlikte gelen bir nedir? Kavramdır. O yüzden ne yapacağız? Bunu kabul edemeyeceğiz. Cevabımız Bursa seçeneği olmuş olacak. Ordu komutanlığı yapar hükümdar. Ülkede asayişi ve güvenliği sağlar. Halkın da iktisadi refahını ne yapar? Hükümdar artırmış olur. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Hz. Muhammed döneminde meydana gelen bu savaş aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bakalım özelliklere. İslam Devleti ile Bizans arasında yapılan ilk savaştır. Önemli bir savaştır bu. Ve Halid bin Velid biliyorsunuz ki Hudeybiye Barışı'ndan sonra Müslüman olacak. <clears throat> Ve daha sonra Seyfullah yani Allah'ın kılıcı unvanını almış olacak. Verilen bu özellikler hangi savaştır? Mute Savaşı'dır. 629 tarihinde meydana gelen Bizans'a yaptığımız ilk savaş olduğunu unutmayacağız. Halid bin Velid'in de burada savaştığını asla ama asla ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik 5. sorumuza. Karahanlılar İslamiyet'i kabul etmesine rağmen milli benliğini korumuştur. Bunu gösterir uygulamalar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diye sorduk sorumuzu. Bakın milli benliğini yani kendi özünü ne yapacak? Koruyacak. Mesela Türkçeyi resmi dil ilan etmesi. Her ne kadar İslamiyet'i kabul etse de Türkçeyi ne yapmışlar? Arkadaşlar resmi dil ilan ederek milli benliğini korumuş oluyor bu şekilde. Uygur alfabesini kullanma yine Türkçe bir alfabedir. Bu Uygur alfabesi. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu ortaya koyar eser yazma. Yine bakın milli benliğini koruduğunu ne yapar? Bize gösterir. Hükümdarların Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları kullanmaya devam etmesi. Bakın bunlar zaten İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kullandığı ünvanlardı. Hala ne yapmış Karahanlar? İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen İslamiyet öncesinde kullandıkları Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları kullanmaya devam etmişler. Yani milli benliğini korumuş oluyorlar. Türbe, cami, medrese gibi yapılar inşa etmesi ise bu İslamiyet'le birlikte gelen bir nedir? Arkadaşlar yapılardır. O yüzden burada milli benliğini koruduğunu ne yapmaz bize? Göstermez. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik 6. sorumuza. Bakalım neyi sormuşuz. Özellikle son yıllarda sevgili gençler ÖSYM kuruluş döneminden dakika başı soru soruyor. Bakın geçen sene Ankara Savaşı'nı sordu. SOS 2'de olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Dikkat ediniz yani önemlidir. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen Fetret devrini sonlandırarak ülkede siyasal istikrarı sağlayan Osmanlı padişahını sorduk sizlere. Biliyorsunuz ki Fetret devri 1402-1413 yılları arasında hangi savaşın ardından yaşandı? Timur'la Osmanlı arasında yaşanan Ankara Savaşı'nın ardından yaşandı. Yıldırım Beyazıt ve Mustafa Çelebi ne yaptı arkadaşlar? Timur bunları esir aldı ve ülke Fetret devrine girdi.
Ya da diğer adıyla Fasılay Saltanat diyoruz Fetret devrine, bunu da biliniz. Bu Fetret devrinde hangi kardeşler mücadele etmişti, taht kavgası yaşamıştı? Şu şekilde gösterelim sizlere. Kimler vardı? İsa, Musa, Süleyman ve kim vardı? Mehmet Çelebi vardı gençler. Ve Mehmet Çelebi kardeşlerini bertaraf ederek ne yaptı? Tahta oturdu ve devletin ikinci kurucusu olarak kabul edildi. Burada cevabımız 1. Mehmet olmuş olacak. Geldik 7. sorumuza. Makedonya'da Resneli Niyazi Bey öncülüğünde askeri ayaklanmanın çıkması aşağıdaki olaylardan hangisine neden olmuştur? Sevgili gençler, şimdi biliyorsunuz ki 1876'da 2. Abdülhamit meşrutiyeti kabul ederek ne yaptılar? Genç Osmanlılar tahta oturttular Abdülhamit'i, 2. Abdülhamit'i ve daha sonrasında 1877, 77, 78 Osmanlı-Rus Savaşı çıktı. Buna 93 Harbi diyoruz. Şöyle yazalım bir daha. Osmanlı-Rus Savaşı diyoruz. Yani 93 Harbi diyoruz. 2. Abdülhamit 93 Harbi'ni bahane ederek ne yaptı? Meclisi kapattı. Ve 1878'den 1908 yıllar arasına 2. Abdülhamit döneminde bir isim veriyoruz. Tarihçiler tarafından bir isimlendirme var. Bu isimlendirme nedir? İstibdat dönemidir. İstibdat nedir kelime anlamı? Baskıcı dönem. Baskıcı dönem. Daha sonra İttihat Terakki arkadaşlar tekrardan neyi ilan etmek istiyor? Yani meşrutiyeti tekrardan ilan etmek istiyor. Ve Makedonya'da Resneli Niyazi'de arkadaşlar ne yapacaktır? Ayaklanacaktır. Ve bunun sonucunda 1908 tarihinde ne ilan edilecektir? İkinci meşrutiyet ilan edilecektir. İkinci meşrutiyetin ilan edilmesi o dönemde Hürriyet Bayramı olarak ne yapılır arkadaşlar? Adlandırılır. Bunu da ayrıca biliniz. Burada cevabımız ikinci meşrutiyet olmuş olacak. Geldik 8'e. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan isyanlardan hangileri doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılmıştır? Bakın sevgili arkadaşlar, bu kavramlar önemli. Azınlıkların çıkardığı isyanlar ya da doğrudan İstanbul Hükümeti'nin çıkardığı isyanlar bizim için önem arz ediyor. Burada bakıldığı zaman Kuvayi İnzibati isyanı ile, bakın iki tane vardır doğrudan İstanbul Hükümeti'nin çıkardığı. Birisi Kuvayi İnzibatiye'dir. Diğeri ise Ahmet Anzavur'dur. Balıkesir Çanakkale dolaylarında, Biga dolaylarında isyan edecektir Ahmet Anzavur. Ama Demirci Mehmet Efe arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni destekliyor. İlk başta doğrudan İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılmıyor. Burada cevabımız 1 ve 2 olmuş olacak. Geldik 9. sorumuza.
Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında 1921'de imzalanan Moskova Antlaşması'nın maddelerinden hangisi iki yeni devletin kurulduğunun bir göstergesidir diye ne yaptık? Sorumuzu yönlendirdik. Bakalım, Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılmış olan anlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Bakın direkt nokta atışı. İki yeni devletin kurulduğunu gösterir mi bu? Evet. Niye? Yeni iki devlet ne yapmış arkadaşlar bu anlaşmayla? Hem Osmanlı Devleti'nin hem Çarlık Rusya'nın yaptığı antlaşmalarını geçersiz sayarak iki devleti artık hükmen geçersiz sayıyorlar ve iki yeni devletin kurulduğunu bize ne yapıyor bu şekilde göstermiş oluyor. O yüzden cevabımız burada ne olacaktır? A şıkkı olmuş olacaktır. Geldik son sorumuza. Yukarıda bazı maddeleri verilen bu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Fener Rum Patrikhanesi ekümen yani evrensel olmayacaktır. Bakın şu ekümen kavramına dikkat ediniz. Ekümen kelimesini gördüğünüz an Fener Rum Patrikhanesi ile ilgili olduğunu hemen ne yapacaksınız? Arkadaşlar söyleyeceksiniz. Türkiye'de bulunan yabancı okullar ki en çok sorunu biz kimle yaşayacağız? Fransa ile yaşayacağız. Ha, sadece Fransa yoktur. Birçok devlet vardır ama en çok Fransa ile yaşıyoruz. Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin hukukuna ne olacak? Tabi olacaklardır. Azınlıklar da Türk vatandaşı sayılacaktır. Bu maddelerin hepsi Lozan Antlaşması'nda ne yapıyor gençler? Geçmiş oluyor. Cevabımız burada B şıkkı olmuş oldu. Evet, sizlerle beraber yine birbirinden özel, birbirinden güzel, tam ösym tarzı sınavımızı ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. İnşallah sizlere fayda sağlamıştır. 10 denemeyi geride bıraktık. Kaldı 20 deneme. Birbirinden özel sorularımız kaldığı yerden devam edecek. Dediğimiz gibi kitabımızı arkadaşlar denememizi alırsanız hasbelkader sınavdan önce sizin için gerçek anlamda iyi olmuş olur. Ne yapalım? Videoyu da burada bitirelim. Daha fazla lafı uzatmadan kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.